Ay. Çok çişim geldi. Bir de susamam geldi. Hemen gideyim. İlk önce su. Yüksek önce tuvaletimi yaparsam sabaha da geldi. Bu sefer de tartamam. Şey, işim. Neyse nerede bıktım? Burada. Bir de bebek sabaha da göreceğiz. Şeyler koyduk. Mamayı. Ya hadi çok çişim geldi. Ben ne yaptım ya? Ne yaptım ben ya? Şişiyorum geçti. Oh, şişim gelmiş. Oh. Onu da gideyim. Mi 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 mi. Mi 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 mi. Mi mi mi. Arkadaşlar pardon saat o koymamışım. Dı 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 dı. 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 Ay, dı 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 dı. Saat kaç? Ha tamam. Saat 9 olmasına. 8 saat. Saat 9 olmasına az kaldı. Yemek yapayım.
Biz vatanın pirileriyiz. Rakipleri yeneriz.
Ay bebek alacağız bugün. Ay kolayı doldur. Yanlışlıkla neyse. Ay alamıyorum. Hı. Sonra da şey yeriz. Tamam. Bunları pişirmeme gerek yok. Neyse. Bunları pişireyim. Bunlar pişene kadar. Oho! Bu şeyler. Bu reçelleri de koyayım.
Bir de şunları. Evet. Ay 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 ay. Ay. Ay.
Golf Bravo'dan Belçika çikolatalı
Kırıldı. Geçer kırıldı ya.
karamel bisküvi
Şey nerede? Islak mendil. Heh.
çikolatalı portakallı.
Şurada. Ay bu da düştü ama neyse. Şunu koyayım, tutamıyorum zaten.
Tavayla hazırlanmış özel Doritos hamuru bol kremalı fantastik lezzet.
Bundan. Evet. Heh.
Yağlarıyla Clasico kaymak.
Heh. Neyse. Bura.
Cornetto'yla aç kalbini yaza.
Ya bu düştü.
İçinde bol fıstık, ballı krema, dışında yumuşacık çikolata.
Her zaman aldığımda düşüyor. Bir kere de düşmüş. Öyle pas.
Besleyici yağlar.
Ay ay ay, yanacak yanacak. Yanacak.
Dökümle karşıtı formülüyle
Biraz da yanacak. Neyse bu yanacak, tamam.
çiçek yağları formülüyle her zaman
Güller olsun yavrum. Yani bunu yemekleri ısıtmama gerek yok ki.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette 150.
Ay, şey. Şuralar sığıyor mu?
Sepette 150 koduyla McDonald's, Pizza Lazza, Burger, Taylor Pizza ve daha birçok restorandan favori indirimle hemen söyle.
Evet. Bunu niye aldım ben ya? Bardak. Bardak nerede?
Yepyeni bir lezzet yolculuğu Carte d'Or Belçika Rüyası.
Geçerli diğerlerine koyayım.
Yumuşak Belçika çikolatası, karamel sosu ve Belçika kurabiyesi keşfetmeyi sevenlere çok özel bir tatlı.
Yoksa şey olur. Dışarılar. Bunlar kızlarım için.
Atasay Pırlanta Kataloğu ışıldayan fırsatlarla dolu bir yerden.
Ay. Ben de balkonda mı otursam?
Şimdi Atasay Pırlanta Kataloğu'nda birbirinden özel pırlantalar indirim fırsatlarıyla pırlantanın izini Atasay.
Evet, balkonda oturuyorum. Bu aşkım ben. Aşkımla oturacağım. Hı.
Gülmekten yerlere yatacağımız
Çok karışık bura. Ben hiç mi toplamadım? Hiç mi toplamadım ben ya?
Şark Bülbülü az sonra Show TV'de.
Uf, tamamdır.
Bu devirde hangi banka herkese %51 getirir?
Ay düşmüş artık.
Memnun kalmazsanız paranızın 3 katı iade.
Şunlardan.
Trafikte yürü.
Hı. Aa! Ya bunları okul için, donutları okul için. Donutları. Hı?
Günün nasıl geçerse geçsin,
Kızım köpeği seviyor. Diğer kızım.
Şazi nasıl
Bunu da kediyi.
Largo yoksa yoğun çikolatayla mı?
Hemen koyalım.
İki kat zor. Max lezzet.
İçecek de. Bunlar içerisi şey
Max Vanilya ve Disk Max çikolata.
neyse.
Cornetto'yla yeni Max'a.
Bunlar ısıtıyor.
Yeni Omo Express Fresh Ultra Beyaz.
Neyse. Bunları yerlere koyalım.
Fast White teknolojisiyle 15 dakikada bile hızlı temizlik ve göz alıcı beyazlık sağlar.
Umarım çok ısınmazlar. Neyse. Aşkımın ve tek benim yemeklerim kaldı.
İçinde bol sütlü ballı krema, dışında %100 çikolata.
Başka hiçbir şey kalmadı. Ay bu da yere düşerse çöpe gider vallahi. Çünkü yer o kadar pis ya.
En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığın güçle ışık hızındaki mücadelenin her saniyesini hisset.
İş burası ama. Çöpün yanında. Bura iş. Amin. İyi ki temiz.
Geleceğin dünyasında kazanan sen ol.
Neyse biz neyse. Kurabiye.
Excalibur. Oyunda güç budur.
Kurabiye bir tane de bir tane.
Abi blok dersten çıkıyor. Atıştırmalık yaprak bir şey değil mi?
Sanki misafirler geldi de. Neyse. Bunlar da misafirlerim.
Abi bu adam ne yiyor ya?
Biz bunu da.
Nugget. İki bisküvi arasında buluşan efsane çikolata ve karamel lezzetleriyle atıştırmalık değil, doymalık.
Ay ben çok seviyorum. Şunları da açayım.
Hala denemediyseniz Nugget'ın bir de altılı minisi var.
Bunu yiyeceğim.
Nugget atıştırmalık değil, mini doymalık.
Şimdi bu da benim.
Bambi'den yatak alan herkese doğal uyku paketi hediye.
Ay. Aa!
Bir adet çift kişilik yorgan, bir adet sıvı geçirmez heated alez, 2 adet yastık, 2 adet yastık aleziyle toplam 6 parça set Bambi'den hediye.
Aa! Aa! Neyse tamam demeyelim ben yemeyeyim.
Yeni Omo Express Fresh Ultra Beyaz.
Kerem ne diyorsun?
Fast White teknolojisiyle 15 dakikada bile hızlı temizlik ve göz alıcı beyazlık sağlar.
Bence bu kadar yeter. Yetmez.
İçinizden biri harika yemekler yapıyordur mesela. Bütün aileyi bir sofranın etrafına toplar.
Bunlar da bizim.
Domino's'tan yeni Pan Pizza. Tavayla fırınlanmış özel Domino's hamuru, bol peyniriyle fantastik lezzet.
Oldu. Aşkımın niye alarmı çalmadı? Ya o birazcık geç kurmuş ya. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Pardon arkadaşlar.
Kasabalı
Dın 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 dın.
Rasim Usta'da
Dın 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 dın. Tamam tamam. Dın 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 dın. Çık. Aşkımı birazcık korktu.
her şeyi değiştirecek.
Güler misin?
Şurada mı, balkonda mı?
Bu akşam Show TV'de.
Evet. Aa, bismillah, ne oluyor?
Fresh Ultra Beyaz. Fast White teknolojisiyle 15 dakika hızlı temizlik ve göz alıcı beyazlık sağlar.
Kesin aşkım yapıyor. Ya inanmadı ya. Üf, o zaman bu.
Şenol.
Hemen gidip korkutacağım.
Onun sırrı Bisküvi arasında buluşan efsane çikolata ve karamel lezzetleriyle Nugget.
Bu da ki.
Atıştırmalık değil, doymalık. Hala denemediyseniz Nugger'ın 1 ve 6 yeni sunar. Nugget atıştırmalık değil, Nugget doymalık.
Aa. Arkadaşlar sesim geldi mi? Neyse. Aa, bismillah, ne oluyor? Ya aşkım ya. <laughs> Ya. Sen bunları nereden buluyorsun?
Çeşitli pozisyonlar için çağırıyorlar. Ama ben sizinle çalışmayı tercih ederim. Hayatın dengesi kaçtığında Fusty yanında.
Hı. Aa, yemek. Otur şuraya.
Beko'dan ezberleri bozan 360 soğutma teknolojisi. Tamamlayın. Yiyeceklerin 100 dakika kadar daha uzun taze kalmasını sağlar.
Uyamaz, 9'a yaklaşıyor.
Beko'dan çözümlü Beko buzdolabı alanları
Ya bu niye açık ya? Kim açık? Açtı.
hediye.
Nya nya nya. Neyse kendime izliyorum. Uyamaz, saat 9 oldu. Ne oluyor ya?
Lezzetlerin sahibi, lezzeti ve kıvamıyla üstün sahibi Golf Maraş'ını yalnızca kaliteli tadanlar anlar.
Tamam tamam, hadi yeniyorum ya. Ay kapatayım şunu da. Kapanmıyor.
Golf Maraş'ı.
Uyamaz, kapanmıyor.
Yapı Kredi'den emeklilere müjde.
Hadi. Koyayım hemen, gitti mi?
Emekli maaşını Yapı Kredi'ye taşıyana 27 bin liraya varan nakit promosyon hediye.
Evet. Ben açayım. Hepsimizi yiyorsun.
Siz de hemen başvurun, bu fırsatı kaçırmayın.
Göstereyim. Şöyle lindayım.
Dopdolu çikolatalı kreması ve çıtırtılarıyla kaplı.
Çünkü ben çok şiştim. Ya bu ne ya, çöpe at şunu.
Biskolata Gold.
Bu ne ya, ben mi koydum bunu buraya?
Gel bakalım. Yeni bankacı vermeyeceğiz. Kişisel finansal koçunuz gibi çalışın.
Neyse çöpe atayım da. Hi. Çöpe atayım mı neyse. Görmeme gerek yok.
Siz de tüm varlıklarınızı Garanti BBVA'da toplayın ve bir bankacılık hizmetiyle yararlanmaya başlayın.
Evet. Hadi yeni.
İşte bizim tayfa. Sosyal kelebeği, prensesi,
Neyse oyuncaklarımızı çıkayım. Evet.
organizatörü ve bu Coca-Cola Paylaştığın arkadaşların için. Peki sen kiminle Coca-Cola'nı paylaşacaksın?
Ay, çantayı kapatma. Yemeklerimiz var. Annem uyandı mı? Aa evet uyandı. Oha. Yemeğimiz burada. Neyim? Niye koyamıyoruz? Niye sığmıyor? Bilmem.
Şimdi bu atın içinde bekle bekle sıkılınca ne yapsın?
Üf.
Cips alıyor bir tane.
İyi ya.
Bak geliyor.
İyiymiş.
Sallıyor aşağı.
Kocaman boşuna mı? Biz yap. Anne yemek. Günaydın anne. Günaydın kızım.
Ama olsa bu kesin yer.
Günaydın baba. Evet, günaydın anne. Günaydın baba.
Cipse cips.
Günaydın, günaydın. Neyse. Biz de yemeklerimizi yiyip yiyelim. Evet, saatlik. Evet. Neyse annem tutuyor. Neyse ben de yemeğimi yemeyeyim, sonra yerim. Evet, tamam. Nasıl kısa? Verelim çantalarımızı.
Sosyal medyada tanıştıkları
Aşkım sen de geleceksin. Evet. Niye beni kullanmıyorsun? Aşkım.
zorunda oldu diyordu.
Neyse. Koyayım hemen. Bana bir şey mi dedi ki ortam müsaade. Haydi bana müsaade.
Tuzağı ifşa oldu. Ankara Asayiş Şube
Hadi anne gidiyoruz.
Çete üyelerinin ödetmeye çalıştığı 29.500 liralık bu adisyonda soruşturma dosyasına girdi.
Baba ver ya, ben tutayım. Kendim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay, öptüm bay bay. Öptüm bay bay. Öptüm bay bay. Bu arada arkadaşlar, bu videonun ikinci bölüm part 2 gelecek arkadaşlar. Neyse hadi bay bay. Abone olun.